Hepinize uzaklardan merhaba arkadaşlar, ben Burak Yargılı. Bildiğiniz gibi biz dört seneden beri Uruguay'da yaşayan bir aileyiz. Size bugün de Uruguay hakkında farklı bir bilgi vereceğim. Bugünkü konumuz Uruguay'da gayrimenkul alım, satım, kiralama, bunlarla ilgili işlemler ve bunlarla ilgili ihtiyaç duyacağınız bağlantılı kişiler. Size bunları açıklamaya çalışacağım. Çünkü bir ülkeye yerleştikten sonra barınma temel ihtiyaçlarınızdan birincisi olacaktır. Öncelikle bununla başlamak istiyorum. Daha sonra yavaş yavaş buradaki sağlık sistemi, eğitim sistemi ve temel ihtiyaçlardan başlayarak burası hakkındaki genel bilgileri sizlere iletmeye çalışacağım. Konumuza önce kiralamadan başlayalım isterseniz. Uruguay'da ev kiralamak, arazi kiralamak nasıl olur? Bunlarla ilgili size bilgi vereyim. Burada kullanılan bazı kelimeler var. Aslında çok ufak nüans farkları, harf farkları ama bunlar birçok şeyi belli ediyor. Mesela kiralamada alquilo veya alquila yazılan iki tane terim var. Göreceğiniz tabela ve yazılarda şayet bu terimlerin sonu O harfiyle bitiyorsa bu sahibinden demek. A harfiyle bitiyorsa bilin ki bu emlakçıdan demektir. Ufak bir nüans farkı ama çok şey değiştirebiliyor. Burada ev kiralamak için neye ihtiyacınız var dersiniz? Sizler yeni geldiğiniz için veya yeni geleceğiniz için burada herhangi bir yatırımınız olmayacak. Daha önceden herhangi bir e, arazi, ev vesaire garanti gösterebileceğiniz bir şey olmayacak. Bundan dolayı genel kabul olmuş prosedür olarak sizden altı kira bedeli bir para istenecek. Bu Uruguay'ın B H U yani Banco Hipotecario del Uruguay'a, B H U'ya yatacak bir paradır. Bu hem sizi hem de ev sahibini korumak amaçlı altı aylık bir depozit parasıdır. Bu para düşük faizle de olsa devlet güvencesinde bir bankada saklanır. Şayet tuttuğunuz ev ya da iş yeri ise bunu boşalttığınız zaman burada oluşabilecek herhangi bir hasardan dolayı ev sahibinin zarar görmemesi için bu şekilde bir para yatırılması gerekiyor. Bunun haricinde şayet emlakçıdan tutuyorsanız evi bir aylık kira bedeli emlakçıya vermeniz gerekiyor. İlk girişte de bir aylık kirayı ev sahibine ödeyeceksiniz. Yani bir eve ilk girişiniz sekiz aylık kira bedeli demektir. Evet, bu başlangıç olarak yüksek bir rakamdır ama burada maalesef sistem bu şekilde işliyor. Ha, bu sistemi biraz daha farklılaştırmak isterseniz yapabileceğiniz başka bir şey daha var. Şayet ev tutmadan önce üç ay herhangi bir iş yerinde B P S'niz ödenerek, yani Türkiye'deki S G K gibi buradaki sosyal güvenlik sigortanız ödeniyor ve çalışıyorsanız üç ay sonra B P S'ye gidip adınıza ödenen sigorta bedeli karşılığında devlet size yabancılara öncelikli olarak sağladığı devlet garantisi belgesini verebilir. Devlet garantisi belgesi belirli bir rakama kadar size verilecektir. B P S'nizin kaç paradan ödendiğine bağlı olarak size garanti belgesi verebilir. Bu Uruguay devleti tarafından yabancılar için yapılmış bir ayrıcalıktır. B P S ve şirket kurulumu ile ilgili size ayrı bir video yapacağım.
Orada da e, bunların nasıl işlediğini gayet iyi anlatmaya çalışacağım. Arazi ya da e, herhangi bir ev alacaksanız burada sistem biraz daha değişiyor ama yine iki tane sihirli kelimemiz var. Birisi vendo diye yazılıyor, birisi vende diye yazılıyor. Şayet vendo diye yazılıyorsa sahibindendir. Vende diye yazılıyorsa bu herhangi bir emlak ofisinden olduğunu size belirtecek tek harfli bir bildirimdir. Burada alım satımlarda eskriban yani buranın noteri de devreye girmektedir. Arazi veya ev alım satımı sözleşmesi imzaladığınızda noter huzurunda karşı tarafa verilecek bir banka garanti çekinizin olması lazım. Bunun için de bankaya gidip bankadaki hesabınızdan şu kadarlık ev alacağım, şu kadarlık arazi alacağım, bana bunun için bir ödeme çeki hazırlayın demeniz gerekiyor. Hesabınızdaki para şayet yeterliyse size böyle bir ödeme çeki hazırlayacaklardır. Buradaki e, alım satım işleri biraz daha farklı gidiyor. Bizdeki gibi tapu idaresine gidelim, gel arkadaş e, alalım satalım denilemiyor. Buradaki alım satım süreçleri minimum kırk beş elli gün civarında sürüyor. Alım satım kararı verdikten sonra ilk önce sizinle çalışacak bir eskriban yani noter bulmanız gerekiyor. Noter alımını yapacağınız araziyle ilgili veya evle ilgili gayrimenkul sahibinden geçmişle ilgili tüm dosyalarını alıyor. Tüm vergi kayıtlarını alıyor, bunları inceletiyor, vergi dairelerine yazışmalar yapıyor. Alacağınız yerin herhangi bir vergi borcu olup olmadığı ile ilgili araştırmalar yapıldıktan sonra gerekiyorsa sizden önceki sahibine ödemelerini yaptırtıyor. Gayrimenkulün tüm borçlarını temizleterek sıfırlatıyor. Bu arada da eskriban bu mülkün üzerinde herhangi bir icra, haciz vesaire olup olmadığına bakıyor. Şayet her şey temizse araştırma süreci olan kırk beş elli gün zarfında size dönüyor. Bu alımı satımı yapabilirsiniz diye bilgi veriyor. Bundan sonra arada emlakçı varsa emlakçı, noter, siz, gayrimenkulün eski sahibi hep beraber bir masada toplanıp alım satım işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Burada çok önemli bir husus var. Burada alım satım yaparken veya buradaki bankalardan herhangi birine toplu para yatırırken paranızın kaynağını ispatlamanız lazım. Maalesef ki ülkemiz burada da e, silah kaçakçılığı yapan ve teröre destek veren ülkeler statüsünde yer alıyor. Bundan dolayı getireceğiniz paranın sizin olduğunu, e, normal yollarla kazanıldığını, mesela evinizi sattınız, arabanızı sattınız, orada bir arazinizi sattınız, bunların satış belgesini buradaki notere verip paranızın kaynağını ispatlamanız lazım. Bu onay olmadan ne bankaya paranızı yatırabilirsiniz ne de herhangi bir alım satım yapabilirsiniz. Yine alım satım işlemi sırasında yazılı olarak bu paranın temiz ve kendi kazancınız olduğunu, herhangi bir uyuşturucu, silah veya terör e, faaliyeti olmadan kazanıldığını belgeleyen size bir evrak verecekler. Onu imzalamanızı isteyecekler.
Aksi bir şey bulunduğu takdirde alım satım işleminiz durdurulabilir veya haklarınız elinizden alınabilir. O yüzden Uruguay'a getireceğiniz her türlü paranın size nasıl ulaştığını, bunların temiz yolla kazanıldığını ispatlayabilmeniz gerekiyor. Yine gayrimenkulünüzün alım satım işlemi bittikten sonra aşağı yukarı bir on günlük süreciniz daha var. Daha sonra bu tescil işlemine geçiyor. Size tapunun verilmesi için yine noter devreye girerek buradaki valiliklere, tapu kadastro müdürlüklerine sizin adınıza başvuruda bulunuyor. Tapuyu sizin adınıza tescil ettiriyor. Herhangi bir problemi olmadığı hakkında bu müdürlüklere bilgi veriyor. Ödemelerinin yapıldığını bildiriyor. Bundan sonra size tapunuzun hazır olduğunu bildirerek tapunuzu almanızı sağlıyor. Bilgilendirmek amacıyla şunu söylemek isterim. Tapunuzu elinize alana kadar herhangi bir restorasyon, inşa işine girmeyin. Şayet tapunuzda bir olumsuzluk olursa yaptığınız işler boşa gider. Kiraladığınız ya da alımını yaptığınız gayrimenkullerle ilgili elektrik, su, doğalgaz, telefon gibi abonelikler varsa bunları günü gününe mutlaka üstünüze alın. Bu işlemler Uruguay'da çok kısa sürmektedir. Bunu ihmal etmemenizde sizin için büyük fayda vardır. Aksi takdirde sizden önce oluşabilecek herhangi bir borç size rücu edebilir. Bunu lütfen unutmayın. Türkiye'den buraya paranızı getirirken şunlara çok iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela aracınızı sattınız. Bununla ilgili zaten size noterden bir satış sözleşmesi verilecektir. Bunu muhakkak apostilli olarak İspanyolca diline çevirin. E, arazi, ev gibi büyük alım satımları yaptığınızda alım satım yaptığınız kişiyle arazinin yerini, adresini, vasfını belirten karşılıklı bir adi sözleşme yapın. Bu A dört kağıt üzerine karşılıklı olarak yapılmış bir adi alım satım sözleşmesi olmalıdır. E, bu sözleşmeyi noterden tasdik etmeyin Türkiye'de. Çünkü bunu Türkiye'de noterden tasdik ederseniz size alım satım bedelinizin yüzde otuz üçü oranında noter tarafından bir pul masrafı çıkartılacaktır. Bu da çok büyük bir para. Yapmanız gereken tek şey bu adi sözleşmeyi alıp herhangi bir yeminli tercümanda İspanyolcaya çevirmek. Daha sonra buraya getirerek buradaki notere yani escribana onaylatmanız gerekiyor. Burada bunun ücreti aşağı yukarı iki bin iki bin beş yüz peso, yani kırk elli dolar kadar bir ücret ödemeniz gerekiyor. Bu da arada dağlar kadar fark yaratıyor. E, bu şekilde yaparsanız sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Bugün de sizlerle buradaki gayrimenkul alım satım işleriyle ilgili bilgiler paylaştım. Umarım ki paylaştığım bilgiler sizler için faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize Uruguay'dan sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Lütfen paylaştığımız şeyler sizin için önemliyse, size herhangi bir fayda ve katkı sağlayabiliyorsanız bizi takip etmek için zilimize basmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşebilmek üzere. Hepinize Uruguay'dan kucak dolusu sevgilerimle. Bay bay.